Evet arkadaşlar, kaybedersek cellatçı oluyoruz. Atakan ne diyor, sence yenecek miyim ben bunu?
Kanka yenersin ya. Yani, yani cellat fanından ne bekliyorsun ki? Ne oynuyorsun kanka sen şimdi?
Dur dur Atakan, ciddiyetini kavra.
Hı.
Şu an kaybedersem cellatçıyım yani, bak öyle söyleyeyim.
Hayda aman hocam aman hocam yani.
Buranın ha
Sen heh.
Peki hocam kaybediyorsun. Nasıl olur?
Engellerim ki cellatçı olmam, videoyu da silerim.
<laughs>
Yani işte bak, cellatın kelebeği bakayım. Ne yapıyorsun lan? Bıçak mı istiyor? Gel lan bıçakla gel lan. Ananı s**eyim.
Oğlum oğlum ay can.
Yapma lan. Ay ben avans verdim bu arada.
aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Avans verdim arkadaşlar. Hastayım da birazcık. Ben bunu şey yapacağım. Arkasından dolaşacağım.
Bir şey söyleyeyim mi? En sona ağlayarak cellat fanlığını bırakmayacak bu arada, ben sana söyleyeyim.
Bak şimdi bu kesin bence de bırakmayacak.
Ve Ahmet Kaya oynuyor oğlum.
Kanka, kanka <laughs> dur dur.
Buyursunlar. Hazırız.
O şimdi midden bakıyor ya, ben arkasından gideceğim, bıçaklayacağım bunu. Bıçaklayacağım, bıçaklayacağım. Aa mala bak. Aa. <laughs>
Kanka mal bu ya.
Salak.
Merhaba.
Uf, çok iyi ya. Amcıksın mı? Evet arkadaşlar, cellat fanı bana küfrediyor.
<laughs> Ben bu tehdide dayanamazdım.
Ee, selam da söyle. Aynen kanka, şu an one tap attım aynen.
<laughs> One tap atan can olur gibi.
Oğlum bu niye böyle oynuyor? Bir de beni V S çağırıyor.
Oğlum bu ne?
Aa, dalga geçiyorum şu an. Ananı s- Gel lan bıçak gel lan. Bir tane çizdim.
Kanka, kanka ne oynuyorsun? <laughs> Mevlana'ya kaçmışlar birbirlerine.
At fanıyla V S atıyorum.
Merhaba Zafer Hayat.
Bitsin olabilir. Ananı s- manyak ya. Beni çok sinirlendirdi. Cellat fanı mı?
Ne yapıyor lan bu? Lan. Hayır.
Oğlum ne oldu amına koyayım?
Adamsan gel lan.
Beynini kullanıyor, duruyor bak, durarak vurmaya çalışıyor.
Bak bak dürbün açmış, bak bak bak. Şöyle eğileyim şöyle.
Oğlum çok güzel lan.
Gel bıçak versus. Bıçak versus mi geliyor bakayım şöyle. Yani. Bak şimdi ne yapacağım. Bu bak kaçıyor, kaçıyormuş gibi, kaçıyormuş gibi.
Güzel sapladı. <laughs> C S'de de bu taktiği yapmaz mıydık?
Ya evet. Aha. Hı hı. Hadi yetişebilirim, hadi yetişebilirim, hadi yetişebilirim. Hadi hadi hadi, hadi bıçak yiyeceğim, hadi, hadi. Bakma, dönme dönme. Oh dönme dönme dönme. Aa bıçaklıyorum.
Sapla sapla sapla.
<laughs> Ezik.
Çok iyiydi.
Aa piçe bak, tut başını geziyor bir de.
Oo.
Manyağa bak.
Oğlum.
Çıkart lan bunu.
<laughs>